Efendim Kamil.
Aa, babam mı?
Bana bak, bir şey diyeceğim.
Şimdi konuşamam Kamil.
Meşgulsün galiba. Pastacı babasına mı götürdün oğlanı? Ahmet miydi, Mehmet miydi?
Sonra konuşalım mı? Biz Can'la geziyoruz şimdi.
İyi, ara beni. Şu ev başıma dert oldu, satacağım, haberin olsun.
Tamam.
Toprak. Toprak. Toprak yalvarıyorum affet beni. Ne olur affet beni.
Çınar ne oldu?
Sen haklıydın. Ben yine oyuna geldim. Allah beni kahretsin.
Çınar ne oluyor söyler misin?
Her şeyi biliyorum. Bütün her şeyi Zümrüt Hanım'ın yaptığını biliyorum. Şermin her şeyi anlattı bana. O Yeşim sandığın kızı. Sana kurdukları bütün oyunları. Ne olur affet beni Toprak.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Demek kocanı son kez görmek istedin. Ben senin için o adamı neredeyse öldürüyordum. Sen kalkmış yüz veriyorsun. Bu da yetmiyor. Bununla sana şantaj yapılıyor. Bunu da kabul ediyorsun. Ailenin yüz karasısın sen, yüz karası.
Abi ben... Bence kıza fazla yükleniyorsun Necip Bey.
Demek geldiniz.
Sen hangi yüzle utanmadan buraya geliyorsun?
Neden gelmeyecekmişim?
Toprağa neler yaptığınızı, şirketin büyük hissedarı olduğunuzu her şeyi biliyoruz. Tek kelime etmeden defolup gidin. Sizi görmeye tahammülüm yok.
Eğer tahammülünüz yoksa siz gidin. Kapı orada.
Cürete bak! Neden biz gidecekmişiz?
Çünkü bu yalı benim.
Sen aklını mı kaçırdın be kadın? Bu yalıyı Güzin Hanım satın aldı. Birazdan da gelecek.
Ay çok safsınız. Güzin Hanım diye biri yok. Bu yalının sahibi benim. O yüzden ben değil, siz defolup gideceksiniz. Hem de hemen!
Ne olur bana affettiğini söyle. Ya sana ya bebeğimize bir şey olsaydı ben asla affedemezdim kendimi.
Bir şey olmadı ama sakin ol. Eğer seni affetmemi istiyorsan gidip Zümrüt Hanım'dan hesap soralım. Bu yaptıkları yanına kalmasın.
Sen ne istiyorsan yaparım.
Çınar çıkart beni buradan ne olur.
Bu yaptıkların yanına kalmayacak. Burası bizim yalımız. Duydun mu beni?
Her şeyi toplayın. Hiçbir şey görmek istemiyorum bunlara ait.
Hayır, eşyalarıma dokunamazsınız. Hayır.
Bunlara ait hiçbir şey görmek istemiyorum. Durmayın.
Hayır. Hayır. Hiçbir şey çıkaramazsınız evimden. Hayır.
Bunu yapmaya hakkınız yok. Yasal süreç var. Siz zararlı çıkarsınız. Ben senin yerinde olsam susardım Reyhan. Eğer o görüntüleri basına verecek olursam, yasal süreç falan diyecek halin kalmaz. Ben sizin kadar nefret dolu bir insan tanımadım. Niye? Niye mi? Beni yalıdan attığınız günleri unutmadım.
Bırak! Bırakın! Bırak, ne yapıyorsun? Niye izin veriyorsun bunların gitmesine? Ben bu eve ömrümü verdim. Gençliğimi verdim ben bu eve. Bırakın, çıkın evimden. Defol! Söyle onlara. Ben Zümrüt Taşkıran'ım.
Siz bunlardan daha fazlasını hak ediyorsunuz.
Hayır. Hayır diyorum. Bırak eşyalarımı. Bırak. Bırak eşyalarımı. Durun. Durun, götüremezsiniz eşyalarımı. Durun diyorum, eşyalarımı götüremezsiniz.
Yalının yeni sahibi kim? İflas edip yalıyı sattığınız doğru mu?
Haciz mi geldi yalıya?
Necip Bey içeride mi? Bir açıklama yapmayacak mısınız?
Defolun!
Ilgaz Holding battı mı?
Yalının yeni sahibi kim?
Defolun buradan! Defolun! Defolun buradan!
Hadi onu da alın.
Bana bak, kızıma yaptıklarını tek tek ödeyeceksin.
Kesin artık. Benim sizinle işim olmaz. Siz sadece kendini bilmez toprağın annesisiniz, o kadar.
Kendine gel kadın! Remiz Bey, benim hatırım için durun ne olursunuz. Bu kadın için kendinizi üzmeye değmez.
Hadi neredesiniz?
Kimse açmıyor.
Hanımım, ne olur biraz için. Helak oldunuz ağlamaktan.
İstemem. Ben bu şeytanı durduramadım Reyhan. Hiçbirimizin gücü yetmedi. Bırak! Bırak eşyalarımı bırak! Hadi be kızım aç şu telefonu aç.
Alo anne.
Yavrum. Canımın yongası. Biz her şeyi öğrendik.
Biliyorum anne. Çınar yanımda. Aradık herkesi açmadınız.
Ne diyeyim ki ben kızım şimdi sana? Yani çok perişanız. Duymamışızdır herhalde.
Nasıl? İyi miymiş kızım?
Siz iyi misiniz?
Ay kızım, vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum. Neredesiniz siz? Çabuk gelin buraya hadi.
Geliyoruz anneciğim, yoldayız zaten.
Tamam kızım, tamam hadi.
Biraz çabuk olun siz de.
Eşyalara zarar gelmesin diye dikkatli çalışıyoruz abla.
Eşyalara ne oldu umurumda bile değil. Çabuk olun. Hadi sallanmayın.
Necip Bey, Necip Bey, evimiz ayağımızın altından gidiyor. Bir şey yapsanıza. Durmasanız öyle. Durdursanız o kara yılanı. Ben dedim size Necip Bey. Ben size dedim. O kadın şeytanın yeryüzündeki sureti dedim. Dinlemediniz beni. Pişman olacaksınız dedim. Tek kelamıma bile inanmadınız. Değdi mi? Değdi mi Necip Bey? Bütün ailemizi tarumar etmeye değdi mi? Değdi mi?
Siz hala burada mısınız?
Aa, bu kadın ne yapıyorsun be?
Sakın, sakın ha yaklaşmayın.
Aa, kızımın elbiselerini ne yapıyorsun öyle? Aa, kızımın elbiseleri.
O senin aşağılık kızın yüzünden Yeşim öldü. Yaptıklarım az bile. Defolun evimden.
Asıl seni içeri tıkmak lazım.
Aa, defolun gidin.
Geldiler, geldiler.
Çınar Bey, yalının elinizden çıkarılmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ne oluyor burada?
Ediyorsunuz? Yurt dışına mı kaçacaksınız?
Durun bir dakika.
Çınar Bey.
Bir tek bunlar kaldı.
Müsaade ederseniz koltuğu da alsınlar.
Etmiyorum.
Hadi İkbal Hanım.
Durun. O burada kalacak. Gidebilirsiniz.
Ne oluyor burada?
Oh, nihayet Çınar'cığım. Uzun zamandır şu anı bekliyordum.
Ne oluyor burada baba?
Oğlum, Zümrüt Hanım yalıyı satın almış. Bizi kovuyor.
Ne?
Sadece yalıyı değil, Ilgaz Holding'in %55 hissesi de bana ait. Yani anlayacağın eviniz, işiniz artık benim. Oğlum, şu bavulu da al gidelim.
Ne oluyor anlamadım ki.
Hayatım, hepimiz yalıdan taşınıyoruz.
Niye?
Yusuf ne olur soru sorma artık. Gerçekten cevap verecek halde değilim.
Ne yaptığını zannediyorsun sen? Amacın ne?
Amacım sizi yok etmek. Seni, babanı ve her şeyin sebebi olan toprağı.
Delirdin mi sen? Ne istiyorsun bizden?
İstediğim çok açık. İntikam istedim. Ve istediğimi aldım. Kızlarım artık rahat uyuyacaklar.
Bunun Lale ile Yeşim'le ne ilgisi var?
Her şeyin onlarla alakası var. Sen kızlarımla evlendin. Onların hayatlarını mahvettin. Yeşim senin yüzünden intihar etti. Sen Yeşim'in katilisin. Lale'ye gelince onu da baban öldürdü.
Ne saçmalıyorsun sen?
Baban ihaleden neden çekildi biliyor musun? Çünkü Lale'nin öldüğü gecenin görüntüleri eline ulaştı. Arabasıyla onu takip etti. Lale onun yüzünden kaza yaptı. Sen benim kızımın katilisin.
Yalan!
İtiraz etsin o zaman. Ha? Bak susuyor. Peki Lale'yi neden takip ettiğini bilmek ister misin? Çünkü kızım babasının katilinin kim olduğunu öğrenmişti. Kemal'e şantaj yaptı. Kemal kendini vurdu. Şimdi defolun buradan.
Sen ne yapıyorsan yap. Nereye gidiyorsan git. Ama asla yanımıza yaklaşma. Senin yüzünü dahi görmek istemiyorum. Hadi anne geç arabana. Gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.